Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız Gaziantep Futbol Kulübü ile Türkiye Kupası'nı oynayacağız. Akabinde Iğdır F K, e, Trabzonspor, Leipzig ve Rize maçlarını da oynayacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, bu maç tam rotasyonla sahada olacağız. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık derken İrfan Can. Maça başlar başlamaz hemen golle başladık. bir sıfır öne geçtik. Doğukan. Atamadık. Atamadık. Mbakata. Şimdi İrfan. Leandrinho Hayzaş kaptırdı Leandrinho'ya. Şimdi Doğukan. Necip. Berke. Demir Ege. Şimdi Doğukan. Doğukan İrfan Can. İrfan Can pası veriyor Demir Ege. Hayzaş vurdu gol. iki sıfır. İrfan Can ortası. Kötü bir yere gitti. Evet, ikinci yarıya geçtik şimdi. Şimdi Berke, Emirhan, Renan Lodi. Renan Lodi pas veriyor Semih'e. Muçi top dışarıda. Evet, oyuncu değişikliğini yapalım. Renan Lodi sen yine mi kötüsün? Emrecan sen gir. Şöyle Neto sen bir gir. Yor. Böyle bir başlayalım bakalım da. Duruma göre bakacağız. İrfan Can direkten döndü. Şimdi Mustafa ortası Neto. Top dışarıda. Evet, İrfan Can topun başında yine. Emirhan Muçi. üç sıfır oldu. İrfan Can top dışarıda. Tekrar İrfan Can. Ortası Pellegrini, top dışarıda. Evet, üç sıfır kazanıyoruz bu maçı. Gayet iyiydiniz ve bir üst tura yükselmeyi başardık. Tebrikler, böyle devam. Evet, şimdi Iğdır Futbol Kulübü ile maçımız var. Bakalım Iğdır'ı yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Beşiktaş bu maçı kazanabilecek mi? İrfan Can, Semih top dışarıda.
Sessegnon, İrfan Can attı. bir sıfır öne geçtik. Oğuz Aydın attı. bir bir oldu. Hadi İrfan Can yine atarsın oradan. Of, Savic attı bu sefer. Savic attı. iki, iki bir oldu. Neves üç bir yaptı. Erkan. Of, çok kötü oldu. Ay. Lan üçü yiyorduk az daha be. Evet, üç iki kazanıyoruz bu maçı. Neyse, az daha neredeyse hani Iğdır son dakikalarda iyi geldi. Ama maçı kazandık en azından. O güzel. Bakalım inşallah böyle galibiyetlerle devam ederiz. Evet arkadaşlar, stoper transferi yaptık bu arada. Eray Cömert'le anlaştık. Ee, biliyorsunuz ki bunu dev, e, sezon içerisinde transfer etmiştik kendisine. E, yedi milyon euro karşılığında transfer ettik. Fakat kendisinde bir ufak bir sakatlığı var galiba. Ee, baktığımız zaman aynen bir sırt zorlanması sakatlığı geçirmiş. Yani bir süre e, sahalarda uzak kalacak. Yani ilk maçlarında hemen oynatamayacağız Eray'ı. Muhtemelen biraz e, sonradan dahil edeceğiz herhalde rotasyona. Bakalım. E, hayırlı olsun diyoruz ve kendisine başarılar diliyoruz ve bir an evvel de sakatlığının iyileşmesini temenni ediyoruz. Evet, şimdi Trabzonspor maçına geçeceğiz. Bakalım Trabzonspor'u yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Sessegnon, Jalo, Neves, Neto, şimdi Mehmet ortası. Uy, Mitrovic. bir sıfır yapıyor Mitrovic. Eren topun başında, aman. Aman aman, Draguş'a vurdurtmayın Draguş'a. Evet, ikinci yarıya geçtik. Manheiro, Mendy, Eren kaptırdı. Şimdi Insua. Aman Insua. Şimdi Robertone direkten döndü. Neves topun başında. Neves ortası Vitor Hugo. Şimdi uf, Mehmet Aydın iki sıfır. Evet, oyuncu değişikliklerini artık yapalım. İrfan Can sen bir gir.
Demircan sen de, Demir Ege sen de gir. Semih girsin. Lodi girsin. Bir de Hayzaş'ı mı sokalım? Hayzaş da girsin hadi. Böyle oynayalım. Hadi kapın şu topu. Hadi be, alamadık. Hadi heh. Semih aferin. Çok iyi. Çok güzel pas Semih. Demir Ege. Demir Ege çok güzel araya attı ama olmadı. Şimdi Hayzaş aman. Aman diyeyim, aman diyeyim. Evet. Maçı iki sıfır kazanıyoruz. Güzel bir skor. Tebrik ediyoruz. Böyle devam. Bravo çocuklar. Böyle devam. Aferin size. Evet, şimdi Leipzig maçına geçeceğiz. Bakalım Leipzig'i geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Hadi bakalım. Mehmet. Mehmet ortası. Şimdi Vitor Hugo top dışarıda. Göbekten oynayalım bakalım da. Disiplinli oynayalım biraz. Böyle. Böyle yapalım hadi bakalım. Aman. Aman. Aman Sessegnon ne yapıyorsun Sessegnon? Altı verdi of. bir sıfır düştük. Mehmet. Mehmet ortası. Ah. Atıyorduk az daha. Beyer. Lan be. Anam be. Hadi be. Uf, direkten döndü. Lan. Böyle pozisyon kaçmaz ya. Allah sizi kahretmesin. Yine gol yedik. İptal gol iptal. Güzel. Evet. İkinci yarı bakalım. Biraz etkili olabilecek miyiz? Evet. Şimdi Neves, Sessegnon, Jadon, Jadon, Van der Voort. O değil de Mitrovic bile çok etkisiz bu maç.
Neves. Şimdi Jadon. Jadon gidiyor. Jadon ortası. Mehmet. Mehmet. Tayyip Talha. Jalo. Tayyip Talha tekrar. Kaptırma Tayyip Talha. Ne yapıyorsun Tayyip Talha? Neyse şu kanatları var. Kullanalım da. Neves. Neto. Mehmet. Mitrovic. Yani şu Vitor Hugo'yu bence çıkartalım. Muçi sen bir gir. Ee, onun dışında Neto yerine falan mı soksak? Semih mi? Semih'i bence sokalım. Semih'le Jadon bir yer değiştirsin bakalım. Şöyle. Forvet destek şöyle yapsak. Kanat forvet olarak oynatsak sanki daha etkili olacak gibi. Şöyle bir oynatalım. Hadi bakalım ya. Bir daha çok çabalayın ya. Bu nedir ya? Lan Avrupa'da hiç etkili oynayamıyoruz ya. Böyle gidersek Avrupa'dan biz eleniriz yani. Net söylüyorum. Daha bir de Barcelona ile oynayacağız. İşimiz iş yani böyle giderse. Haydi Tayyip Talha. Haydi. Uf be. Calo. O da esas. Neves yapma bunu ya. Ya Neves ya. Neyse gol iptal ama yani buradan maçı da çeviremeyiz yani. bir sıfır. Yani yani bir gol atsak maçı çevireceğiz ya. Bir gol atsak maçı çevireceğiz ama olmadı. Evet, şimdi Rize maçına geçeceğiz. Bakalım Rize maçını kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Beşiktaş üç puan alabilecek mi? Neto. Şimdi Neves vurdu gol. Ruben Neves bir sıfır öne geçtik. Evet, İrfan Can topun başında. İrfan Can iki sıfır yaptı. Şimdi Neves ortası. Ayzaş, Sergej Minkostati. Şimdi Veresanovic ortası. Vitor Hugo. Şimdi Neto. İrfan Can, Neto. Renan Lodi. Renan Lodi üç sıfır. Renan Lodi.
Şimdi oy aman Berke kurtardı. Alesanovic Berke yine kurtardı. Berkay ötesi Valesanovic kaçırdı. Diallo, Neto. Of, güzel. Semih Kılıçsoy gayet güzel tamamladı. dört sıfır oldu böylelikle. Oyuncu değişikliklerimizi de yapalım bu arada. Bundan sonra bunlar girse pek problem olacağını zannetmiyorum. Necip sen de gir bakalım. Bunlar oynasın bakalım. Zekiri çok iyi. Minçev. Minçev, Moçsi. Moçsi tekrar Minçev'e. Minçev Berke kurtardı. Evet, maçı bu arada dört sıfır kazanıyoruz. Tebrikler, gayet iyiydiniz çocuklar. Bravo size. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.